<laughs> Bilerek başlıyorum çünkü bugün artık bugünden itibaren free'yim. Videonun başından da anlaşılacağı gibi bugün istifamı verdim. Artık sabah 8, akşam 5 bitiyor. Bu saatten sonra uzun zamandır istediğim kendi işime artık odaklanacağım. Birazcık size bu zamana kadar nerede çalıştığımdan şöyle kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar, ben Odessa'da üniversite eğitimini tamamladıktan sonra mimarlık bölümü Ukrayna'nın Dnipro şehrinde işte Limak İnşaat'ın üstlenmiş olduğu bir metro projesinde çalışıyordum. Aynı zamanda da Londra firması olan Zaha Hadid Architects, yani dünyanın en ünlü mimarlık ofisiyle beraber burada bir metro yapıyorduk. Hala yapılıyor tabii ama artık bugünden sonra ben olmayacağım. Çok güzel bir proje. 25 yaşındaki bir insanın, bir mimarın herhalde olmak isteyeceği en iyi yerlerden biri diye düşünüyorum. Burada hiç kimseye kırgınlığım yok. Hatta çok güzel insanlar tanıdım. Benim için mükemmel bir tecrübe oldu. Ama işte bazen kabına sığmamak, kabına sığmama durumu olur. Sizlerde de olmuştur. Yani o kapıdan girdikten sonra o bilgisayarın başında saatlerce oturmak ve işte senin kafanın üstünden geçen o şans füzeleri vardır ya, onlara dokunamamak işte kötü bir şey. O yüzden ben de aslında üniversitede yaptığım iş olan rehberlik işini biraz daha profesyonelleştirip artık yeni yaşantımda Kiev'de bunu daha profesyonel olarak yapmak istiyorum ve bugünden itibaren artık yavaş yavaş da taşınmaya başlarım. Kiev'e geçiyorum. Çok güzel bir yıl, bir buçuk, yani bir buçuk yıl ise bir yıl, 2 ay civarı buradaydım. Çok güzel insanlar tanıdım. Dnipro şehrini çok açıkçası çok sevemedim. Çünkü Odessa gibi böyle canlı değil, turiste çok açık bir şehir değil. Daha böyle grimsi, hatta bugün güneşli bir hava var. Niye bilmiyorum, herhalde ben işten ayrılacağım diye. Yani bugün biz işten ayrılacağız diye güneş bile açtı, baksana. Kaç gündür güneş doğmuyordu. Her şeyde vardır bir hayır. O yüzden buradan da genç kardeşlerime seslenmek istiyorum. Hani diyorlar ya, mutlu olduğunuz işi yapın, sevdiğiniz işi yapın. Sevdiğiniz ve sevmediğiniz işi belirlemek için de denemeniz gerekiyor. Yani sen o işi sevmediğini bilmen için o işte biraz zaman geçirmen gerekiyor ki o işi sevip sevmediğini anlayabilesin. O yüzden benim nacizane tavsiyem buradan genç kardeşlerime, kendi yaşıtlarıma bir deneyin. Yani tamam, ben işte doktor olmak istiyorum, mimar olmak istiyorum, mühendis olmak istiyorum ama belki o sen değilsin. Yani o adam sen değilsin belki. O yüzden oturup bilgisayar başında saatlerce çizim yapacak bir insan değilmişim. Ben insanlarla konuşunca, işte YouTube çekince, birileriyle iletişime geçince daha çok mutlu olan bir insanım. Ve bu doğrultuda da hayatımı bu şekilde devam ettirmek istiyorum.
Aldığım kararın da sonuna kadar arkasındayım. Artık videolarıma daha güzel içeriklerle, daha güzel, istediğim zaman video çekebileceğim. Baktığınız hani şu anki izlediğiniz bütün videoların hepsi akşam çekilmiş. Niye? Çünkü ben akşam 6'ya kadar çalışıyorum ve işten böyle aceleyle çıkıp video çekmek zorundayım. İşte edit yapıyorum falan, böyle benim hiç boş günüm olmuyordu. Artık böyle rahat rahat video çekeceğim, editlerimi yapacağım. Size daha güzel içerikler sunmaya çalışacağım. YouTube benim için hayatıma çok güzel bir zamanda girdi ve bunu da daha devam ettirmek istiyorum sizlerin de desteğiyle. Artık çok da böyle konuşmayayım. Yavaş yavaş ofise doğru gideyim. Ofisim böyle bizim şeydeydim, şantiyenin bahçesindeydim. Hava da bugün bayağı soğuk yani güneşe aldanmamak lazım tabii ki. Ukrayna'da işten ayrılmadan önce insanlar ofisçi kendi arkadaşlarına, çalışma arkadaşlarına böyle işte lokum, pasta bir şeyler dağıtırlar neyse. Ben de bugün evden şey getirmiştim, Tarsus, Cezerye. Gidip onları vereceğim. Hem de son kez böyle çalışan arkadaşlarımla işte vedalaşmış olayım. Onu da birkaç size göstermeye çalışacağım. Hadi bakalım. Şimdi gidiyorum. Evet. Ребята, всем спасибо. Сегодня мой последний рабочий день. С сегодняшнего дня <laughs> меня не будет, поэтому <laughs> традиция, я вам из Турции привез сладости. Как бы Турция говорит, кушаем сладости и поговорим тоже по сладости. Türkiye'den getirmiş olduğum cezerye. Şöyle vereyim. Аня, привет. Все. Год вместе работали в одном комнате.
Батур, мы еще увидимся. Желаю тебе всего хорошего. Спасибо тебе за все, за время, проведенное вместе. Мы не прощаемся.
Не прощаемся, конечно.
Мы еще с тобой увидимся и...
Давай, попробуй. Я думаю, вы никогда не пробовали это. Это не пахлава, не кунефе, не шекерпары.
А как?
Это называется джезерье.
Я не пробовала еще.
Не пробовала?
Спасибо.
Попробуй, пожалуйста. Как тебе?
Красиво.
Да. Кушай и оцени, пожалуйста, с 0 до 10 и сравнивай с пахлавой.
У тебя все будет хорошо. 0 до 10.
Это там 0 сахар. Там сахар 0. Как тебе?
Очень вкусно.
Да.
Очень. Ням-ням.
Что? Не вижу
Грустно.
гладости. <laughs> Нормально, нормально, все.
Грустно, не уходи. Оставайся.
Все нормально. Давай, кушаем сладости.
Ой.
Все хорошо.
Спасибо.
Давай. Возьми, возьми, сколько хочешь, возьми. Даша. Даша с наших инженер, туннель, мост. В прошлом году заканчивала университет, работает классно. Поддерживаю вас. И Сережа тоже, вот наша молодежь. И возьми, Сереж. Это очень вкусные сладости. Да, там сахара нету, не переживайте, возьмите еще. Возьми все полностью, кусочек возьми. Да, возьми, возьми, возьми.
Да ты издеваешься, я ж не так высокий еще.
Да ты кушай, надо тебе. <laughs> Тебе надо, ты молодой. Все, ребята, до свидания. Надеюсь, еще увидимся.
Конечно, увидим.
Увидимся.
Все. Вот, Александра Григорьевна, хочу пару слов сказать.
Да, моя любовь.
Я от вас реально много чего выучил. Вы для меня здесь как мама, бабушка. И я вас очень горжусь, уважаю, что вы долго лет работаете в этом сфере и никогда не устаете, как вы говорите, надо работать, чтобы, да, в мозгов дальше работал.
Ну да, чтобы развиваться, да.
Поэтому я вам вот даю из Турции вкусные сладости и желаю вам больше удач и хочу, чтобы вы увидели, сделали этот метро.
Так, и как же ж его? Так, Батухан, я думаю, мы про тебя еще услышим. Мы к тебе будем обращаться, как турецкая сторона к тебе здесь обращается, там встретить, проводить, показать. Вот так мы точно будем к тебе в Турции обращаться. Как украинская сторона, чтобы ты нас встретил, показал, проводил.
Да. В любое время обращайтесь, я всегда буду готов помогать про Турцию, про чего.
Ну, я думаю, что ты такой шустрый, что у тебя все будет лучше, чем здесь.
Спасибо вам большое. Я уже буду в Киеве, так что если у вас будет какие-то проблемы, там гости, приезжайте. Все, спасибо вам за все время.
Тебе
Evet, ofisimizin medarı iftiharı Elon Musk, Vitali.
Господи.
<laughs> Ну, что расскажешь?
Ой, что могу тебе сказать? Было очень приятно с тобой работать. Как говорится, много чего узнал, <laughs> грубо говоря, про Турцию в своем образе.
И я про тебя очень много чего.
Желаю тебе, грубо говоря, счастья.
не грубо.
Главное в нашем мире — это сейчас здоровье, а все остальное уже приложится.
<laughs> Да. Все, братан, да, целую тебя, давай. Хорошего тебе успех. Я знаю, что ты будешь самым успешным человеком в этом Украине. И не только Украина, я тебе действительно, действительно верю, что реально Виталика очень сильно верю, что ты будешь реально строить здесь не только метро, а еще многим объектов.
Потом у тебя Батухан опять интервью возьмет. Да, я
Давай, братан.
Söyle.
Ne söylemek istersen kalbinden geçenleri Süreyya ablam.
Hayatımıza çok şey kattın.
Evet.
Bizim için özelsin. Seni çok seviyoruz. Nerede olursan ol, kalbimiz, gönlümüz hep seninle. Gerçekten bizden ayrıldığın için üzgünüm ama hayatında çok güzel şeylerin olacağını biliyorum. Rabbim bir taraftan kapıyı kapatıyorsa öbür taraftan açıyor.
Teşekkür ederim.
Hep iyilikler, güzellikler senin olsun.
Teşekkür ederim ablam benim.
Çocuklarıma nasıl güzel temenni ediyorsa sana da öylesin. Seni çok seviyorum.
Ağlatacaksın, ağlatacaksın şimdi.
Seni çok seviyorum. İyi ki varsın babacığım.
Sana sarılacağım telefonu kapatınca.
İyi ki seni tanıdım.
<laughs> Vallahi çok güzel olmuşsun ya şöyle bir. <laughs> Bir tanesi.
Tamam.
Девушку, а свою девушку.
Свою девушку. Да, Александр Григорьевич, я свою девушку еще не знаю.
Да.
Никак не могу найти.
Когда ты на нее глянешь и поймешь, вот это твоя девушка.
А мне кажется, она сама его найдет.
Надеюсь. Сама подержи вот так, пожалуйста. Все.
Он сильно энергичный, ему девушка энергичная не нужна. Ему надо наоборот такая нежная, спокойная. А то если будет вместе два урагана, то это ничего хорошего.
Все. Пока, Днепро.
А дай ссылку.